Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp üzerinizde taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun.